Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Salih Akçakoyun, kanalıma hoş geldiniz. 10 Kasım 2021 güncel koronavirüs tablosu covid-19 Sağlık.gov.tr internet adresinden yayınlandı. Bizler de sizlere güncel koronavirüs aşı tablosunu, güncel koronavirüs vaka tablosunu ve dünya genelindeki koronavirüs verilerini yayınlamak için bu videoyu hazırladık. Videomuza geçmeden önce 10 Kasım 1938'de Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk hayatını kaybetti. Ölüm yıl dönümünde atamızı saygı, sevgiyle anıyoruz arkadaşlar. 13 Ocak'tan bu yana 55 milyon 728 bin 77 vatandaşımıza birinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. 11 Şubat'tan bu yana 49 milyon 407 bin 816 vatandaşımıza ikinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. Toplamda 117 milyon 871 bin 968 vatandaşımıza koronavirüs aşısı yapıldı. Bugünkü yapılan aşı miktarı 130 bin civarında. En az bir doz koronavirüs aşısı yapılma oranı %89,78. En az iki doz koronavirüs aşısı yapılma oranı %79,60. Saat 19.00 verilerine göre 13 Ocak'tan bu yana 55 milyon 726 bin 882 vatandaşımıza birinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. 11 Şubat'tan bu yana 49 milyon 405 bin 70 vatandaşımıza ikinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. Ve 1 Temmuz'dan bu yana 11 milyon 498 bin 68 vatandaşımıza 3. doz, yani hatırlatma dozu koronavirüs aşısı yapıldı. Yine 19.00 verilerine göre toplam aşı sayısı 117 milyon 866 bin 846'ya yükseldi. En az 2 doz koronavirüs aşısı olmuş 18 yaş üstü vatandaşlarımızın Türkiye haritasındaki dağılımını görmektesiniz. Düşük riskli illerimizin sayısı artıyor. Yüksek riskli illerimizin sayısı sadece 8 ve çok yüksek riskli il sayımız 1. O da Şanlıurfa ili. Diğer illerimiz orta risk grubunda arkadaşlar. Bu haritaya göre ise en fazla aşı Ordu, Amasya, Muğla, Osmaniye, Kırklareli, Çanakkale, Eskişehir, Balıkesir, Zonguldak, Edirne illerinde yapıldı. En az aşı ise çok yüksek risk grubundaki Şanlıurfa, yüksek risk grubundaki Batman, Diyarbakır, Siirt, Muş, Bingöl, Mardin, Bitlis, Ağrı ve orta risk grubundaki Bayburt illerinde yapıldı.
Bugünkü vaka tablosuna geldiğimizde ise bugün 358.251 vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. Test sayımız düne göre 1000 civarı bir düşme yaşadı. Dün 359.560 vatandaşımıza koronavirüs testi yapılmıştı. 9 Kasım 2021 verilerine göre toplam test sayısı 110 milyon 525 bin 368'e yükseldi. Bugünkü yapılan 358.251 koronavirüs testleri içerisinden 27.259 vatandaşımızın koronavirüs testinin pozitif çıktığını görmekteyiz. Dün ise 28.662 vatandaşımız koronavirüse yakalanmıştı. Düne göre 1400 civarı bir düşme yaşadı vaka sayısı. 9 Kasım 2021 verilerine göre toplam vaka sayısı 8 milyon 288 bin 165'e yükseldi. Bugün 203 vatandaşımız koronavirüse yenik düşerek maalesef hayatlarını kaybettiler. Düne göre 7 kişi artış gösterdi. Vefat sayımız dün 196 vatandaşımız koronavirüse yenik düşmüştü. Bugün de 200'ün üzerinde bir rakam gösterdi maalesef vefat sayımız. 17 Mart 2020 tarihinden 9 Kasım 2021 tarihine kadar Türkiye'de 72.510 vatandaşımızı koronavirüsten kaybetmiş olduk. 27.513 vatandaşımız koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. Dün ise 28.859 vatandaşımız koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuşmuşlardı. 1300 civarı bir düşme yaşadı iyileşen sayımız. Toplam iyileşen sayısı ise 9 Kasım 2021 verilerine göre 7 milyon 766 bin 118'e yükseldi. Aktif koronavirüslü vatandaşlarımızın sayısı 449.467'den 449.010'a düştü. 457 kişi koronavirüsü yendi ve sağlıklarına kavuştu arkadaşlar. Gitgide aktif vaka sayımız azalıyor. 449.010 vatandaşımızın koronavirüs tedavileri devam ediyor. Ayrıca bugünkü iyileşen sayısı da vaka sayısından 300 civarı daha fazla olduğunu görmekteyiz. Dünya genelindeki koronavirüs verilerine geldiğimizde ise toplam vaka sayısı 251 milyon 795 bin 600'e ulaştı. İyileşen sayısı 226 milyon 214 bin 108'e ulaştı. Vefat sayısı 5 milyon 84 bin 63'e ulaştı.
Ve gelelim haftalık verilere. 23-29 Ekim 2021 tarihleri arasındaki haftalık veriler ise şu şekilde. Hastalarımızda zatürre oranı %4,0. Yatak doluluk oranımız %55,1. Erişkin yoğun bakım doluluk oranımız %70,1. Ventilatör doluluk oranımız %30,2. Ortalama ağır hasta sayısı 1276. Koronavirüsü hasta sayısı 8521. Sosyal mesafe, temizlik, maske kurallarına dikkat edelim. Kapalı ve kalabalık ortamlardan uzak durmaya özen gösterelim. Aşı randevusunu almayanlar ve aşısını olmayanlar aşı randevularını alarak aşı olmaya gitmelidirler. Toplumsal bağışıklık için aşı olmazsa olmazımız ve koronavirüse yakalandıklarında keşke aşı olsaydım dememek için aşı olmayı ihmal etmeyin. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolarımızı izledikten sonra bir beğeni bir de yorum eklemeyi unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.